Merhaba sevgili TRK Seyirler kanal takipçileri. Kanalıma hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Keyifli seyirler. Yağmur Yüksel ile yeni AAK dedikodular NN ardından Barbak'ta, GLM Bakta ile FLRT ediyor. Yine mi Candem? Ailesi bile karte. Magazin dünya son zamanlarda kelimenin tam anlamıyla alkalanıyor. Güzel oyuncu Yağmur Yüksel in Lucas Torreira, Emirhan Topçu ve son olarak Mert Ahiner olmak üzere isimle ANMAS sosyal medyayı sağladı. Ancak asle bomba bu dedikodular ne hemen ardından Barbak'ta, ne GLM Bak'ta takipten KP Kefet, i doğrulaması ile geldi. Ki bu bir tesadüf mi yoksa uzun süredir devam eden Cana Demet hikayesinin yeniden canlanması mı? Ateperde arkasında yananlar. Marka simgesi ne mükemmel zamanlama. Bar ne kefetme kararı. Güzel oyuncunun GLM takipten kımas kesinlikle bir ilaki krizinin iareti sayılabilir. Ancak bu karar ne Yağmur Yüksel, in sürekli bakalar ile annede. Bir de nemde gelmesi baka evrelerde de dikkat etti. Didia'ya göre var, günlerdir TRK Bas NN takip ediyor mu ve Yağmur'un yeni ilakisiyle ilgili seylentileri geren sarkıdağlarına. Benim yüzden bu konunun konuşulması beni rahatsız ediyor. Demia. Ancak GLMN yak ne evresi aokta. GLMN arkadağlar ne seyledikleri. Olay ne sadece bir kez sıkan LK patlaması olmadı ne gösteriyor. Bar art K ile Aki'yi sürdürmek istemiyordu. Sürekli bir kopukluk hissi vardı. Peki neden Vimdi? Neden tam da Yağmur'un ad seylentilerde yeniden ortaya kemekeken? ATSR. Marka simgesi aile Factory, Bar ne ailesi GLM hi sevmemya. Uzun zamandır kulislerde dolayan bir seylenti daha var. Bar ne ailesi GLM Baktahi.